Edremit'in Tahta Kuşlar Köyü'nde sadıcım. Zeytin ağaçlarından denize doğru rüzgarlanan. Dargın bakışlarınızı uykularıma çizerek zamanı böldüğüm dağ yollarında gerçeği kendi yüreğinde kanayan çaresiz bir yolcuydum. Oraya doğru bir öyküydüm, gözlerinizde yazıla yazıla. Bakın bakalım, bir akşam sesi gibi ürkek nice anahtarın kilitleyemediği gözlerime. Susun bakalım, sordukça yüreklendirmek için sizi. Alın bakalım çocukluğu, gençliği, kanı, kırk yılın sömüre sömüre bitiremediği. Bir vuruşta dağları devirip yol açan Edremit'in Tahta Kuşlar Köyü'nde sadıcım. Bir öyküydüm sadece. Bir kahve sohbetinde söyleye söyleye kendi dudaklarında kanayan.